Hani şu bahsettiğim çocuk vardı ya internetten yazıştığım. İşte onunla buluştuk bile. Ay, çok heyecanlıyım. Gelişmeleri bildireceğim. Telefonun açık olsun aşkım. Bye.
Pardon, pardon. Ben mi yanlış duydum yoksa Hazal bana söylemeden birisiyle mi buluşmuş?
Biriyle değil, internetten tanıştığı biri.
İyi de Hazal'ın bunu hiçbirimize haber vermeden yapması sizce de biraz garip değil mi?
Çocuğun ısrarla buluşmak istediğini bana söylemişti.
Ve sen buna engel olmadın yani, öyle mi?
Hayır tabii ki de çok görüşmek istiyorsa gelsin burada görüşün dedim.
Ee?
Ama sonra beni kızdırdı. Ben de şey dedim.
Ne?
Nerede buluşuyorsan buluş dedim.
Bravo Deniz ya. Hazal seni bu kadar kızdıracak ne yapmış, ne söylemiş olabilir ki?
Tuğçe'den mesaj var.
Ah ne diyor?
Parti iptal. Alize ile tamirci arasında garip bir şey var. Dur ben bir Alp'i arayıp daha detaylı öğreneyim.
Daha detaylı öğrenmek için. Sesini duymak için değil yani.
Ne alakası var Hazal? Çocukluk arkadaşıyız biz. Bak sakın orada burada falan söylersin sakın ha.
Bana bak. Sen niye bu kadar panikledin?
Sana mutluluklar Hazal.
Deniz bir dakika, bir dakika. Ya ben nerede buluşacağım bu çocukla? Bir şey de söylemedin ki.
Nerede buluşuyorsan buluş, tamam mı?
Evet Denizciğim, seni bekliyoruz. Ne yaptı da Hazal bu kadar sinirlendin? Söyle. Ha?
Neyse. Önemi yok artık zaten. Alize nerede ya?
Ya bunu böyle şevkle yapamazsın. Bu da mı hayalindi Cengiz senin?
Ya Cengiz senin kapının önünde olman gerekmiyor mu kardeşim ya? Zaten güç bela yırttın kovulmaktan.
Bir araba falan gelirse vın hemen uçarım. Abi sizce nerenin patatesi bu? Nevşehir'in mi?
Ne yapacaksın oğlum? Hemşeri mi çıkmaya çalışıyorsun ya Serkan? Görmek istiyorum kanka.
Neyi?
İş tanımı mı kanka?
Bahattin, işine bak koçum hadi.
İşime bakıyorum koçum ama göremiyorum. Ya Cengiz, Serkan, insanlar kariyer basamaklarını tırmanırlar. Bizim gibi pataküte düşmezler kanka. Bence biz bir yanlışlık yapıyoruz bak.
Alize mi o? Bana bugün gelmeyeceğim demişti.
Şunları bir tut bakayım Cengiz. Sen devam et, ben geliyorum.
Ne oldu bugün güneş senin için erken mi battı?
Ya Deniz aradı, acil durum dedi. Ben de çıktım geldim.
Neden, ne oldu?
Ne oluyor, ne oluyor? Tuğçe'cime bir şey mi oldu yoksa?
Bilmiyorum.
Bir dakika, bir dakika. Hazal'ın şifresi sende var, bende yok öyle mi? Bu nasıl oluyor?
Tuğçe tek derdim bu mu gerçekten?
Ne oldu Deniz?
Ya Hazal sosyal medyadan tanıştığı bir çocukla buluşmuş. E'si bana da ses kaydı yollamış ama telefonuna ulaşamıyoruz. Yani başına bir şey gelmiş olmasından korkuyoruz biz de.
Ne? Bu ne pervasızlıktır ya? Bu ne ölümün kıyılarında dolaşma sevdasıdır arkadaşlar.
Ne ölümü ya? Ne diyorsun sen? Allah korusun.
O zaman şimdi kulaklarınızı açın da beni iyi dinleyin. Bizim mahallede bir Taci abimiz var. Onun da beni pek seven bir oğlu var. Sen bu çocuk tut, internette tanıştığı biriyle git buluş.
Ee?
Az daha organlarını çalıyorlardı çocuğun. Ne? Son dakika durumu uyanıyor da beni arıyor. Akıllı çocuk tabii. Onu sadece benim kurtarabileceğimi biliyor.
Kurtarabildin mi peki?
Maalesef hayatına tek böbrekle devam etmek zorunda kalacak.
Ay. Ah.
Diş çeker gibi çekip almışlar çocuğun böbreğini Tuğçe Hanım.
Bu pozitif bilgi için sağ ol kardeşim. Bir şey soracağım. Siz sadece Hazal'ın telefonu kapalı diye mi bu kadar endişelisiniz?
İyi de Hazal'ın telefonu asla kapalı olmaz ki. O MR'a bile telefonla girdi. Hatta cihaz bozuldu yani onun yüzünden.
Ya doğru söylüyor. Yani uçakta bile atılma pahasına telefonunu kapatmayan Hazal'dan bahsediyoruz şu an.
Ay yok, kesin bir şey oldu. Kesin. Yani bizim bir şeyler yapmamız lazım.
Aynen.
Siz Alize'nin halasısınız sanırım.
Ne oldu? Benzemiyor muyuz? Hayır, bir tek onun gözleri renkli.
Yok, o yüzden söylemedim. Yani şaşırdım sadece. Bu ikinci karşılaşmamız değil mi?
Arkadaşlar yeğenini öve öve bitiremediler Esma'cığım.
Ay Serapcığım.
Öyle. Size uyum sağlamak için çok uğraştığı ortada. Belli ki kocasını da çok seviyor. Artık bana müsaade.
Aa, nereye gidiyorsun Bahar? Daha oturuyorduk.
Ya dükkanı Yağmur'a bıraktım. Gitmem lazım. Hoşça kalın.
Bu mu Hazal'ın buluştuğu çocuğun profili?
Evet.
Bir garip metin mi? Hazal gerçekten bu çocuktan mı etkilendi?
Ya şu an Hazal'ın tercihlerini sorgulamayacağız değil mi?
Hadi biz işe yarar bir şey var mı ona bakalım değil mi?
Bir dakika, bir dakika dur be.
Bu iki mekana takılıyor herhalde sık sık.
Bir dakika. Biliyorum burayı ben. Abi bir profiterolleri var, parmaklarınızı yersiniz.
Hadi ya. Çok canım çekti ha.
Yani içimden bir ses bu iki mekandan birinde diyor ama.
İyi ama hangisinde?
Arkadaşlar, bu Hazal'ın tableti değil mi?
Evet.
Evet.
Tamam. Giriyoruz Hazal'ın tabletine. Telefonumu bul uygulamasını açıyoruz. Ve çat diye Hazal'ın nerede olduğunu buluyoruz. Neredeymiş? Etiler'de. Kafelerden hangisi Etiler'de? Görev tamamlandı.
Tamam bulduk işte.
Bir dakika, bir dakika. Şu fotoğrafı tekrar açar mısın?
Bulduk zaten.
Hazal'ın ses kaydında arkadan bir motor sesi geliyordu. Bir tekrar açar mısın ses kaydını?
Ya ne yapmaya çalışıyorsun sen? Bulduk işte Hazal'ın telefonunu. Şimdi gideceğiz elimizle koymuş gibi bulacağız Hazal'ı da.
Deniz, ses kaydını açar mısın?
Deniz, hani şu bahsettiğim çocuk vardı ya internetten yazıştığım. İşte onunla buluştuk bile. Ay, çok heyecanlıyım. Gelişmeleri bildireceğim. Telefonun açık olsun aşkım. Bye.
Duydunuz mu?
Eh yani çok arkadan geliyor ses. Belki televizyon falan açıktır, oradan geliyordur ses.
Ya da yanıltmak için telefonu alıp o kafeye koymuşlardır. Sonuçta akla gelen ilk şey telefon takibi olacağı için.
Oho! Sen tamamıyla bir psikopatla karşı karşıya olduğumuzu düşünüyorsun. Çok film izledin herhalde.
Bence sen de öyle düşünüyorsun. Yoksa neden bu kadar telaş yapacaksınız, değil mi?
Canım kankam yine çok haklı. Hayır ben de anladım tabii ki motor olduğunu ama hangi motor olduğunu anlamadım.
Oğlum dinlesene şunu. Çift silindir motor sesi bu. Bak şu fotoğraftaki motorun sesi.
Dinleyeyim.
İşte onunla buluştuk bile. Ay, çok heyecanlıyım. Gelişmeleri bildireceğim.
Evet, aynen öyle. Evet.
Ha şimdi siz ikiniz bir motor sesinden Hazal'ın yerini buluyorsunuz öyle mi?
Evet.
Vallahi iletişim mühendislerinin gözü yaşlı şu anda yani.
İşte onunla buluştuk bile. Ay, çok heyecanlıyım. Gelişmeleri bildireceğim. Telefonun açık olsun aşkım.
Doğru söylüyorsun ya.
Bye.
Sen haklısın. Madem buldun telefonun yerini hadi gidelim.
Haydi hadi hadi.
Ha bir dakika, bir dakika. Sen daha demin bana hak mı verdin?
Benim zekaya saygım sonsuz. Akıl akıldan üstündür.
Aşk olsun ama bari hiç oldu mu böyle?
Dedim ya Serap abla gitmem lazım. Tekrar tanıştığımıza memnun oldum.
Ben de öyle Bahar'cığım, ben de öyle tatlım. Bak şimdi ben seni çok iyi tanımıyorum ama Serap biraz bir şeylerden bahsetti bana.
Ne anlattın Serap abla?
Tatlım, bak. Ben burada bir yanlışlığı düzeltmek istiyorum. Alize ile Serkan'ın evliliği...
Çok güzel bir evlilik biliyorum. Allah birbirlerine bağışlasın.
Ha yok tatlım, <laughs> sen anlamadın. Onlar bir inat uğruna evlendiler.
Yani Alize ile Serkan'ın evliliği de, sevgisi de yalan.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.